A milli takımın yıldızı apar topar hastaneye kaldırıldı. Hocası kötü haberi duyurdu. Euro 2024 için büyük hayalleri olan A milli takımın genç yıldızı sakatlandı. İngiltere FA Cup 5. Tur maçında Bournemouth sahasında Championship lideri Leicester City'yi konuk etti. Vitality Stadyumunda oynanan mücadelede konuk ekip Leicester rakibini 1-0 mağlup ederek adını bir üst tura yazdırdı. Eski Premier Lig şampiyonuna galibiyeti getiren golü 105. Dakikada Abdul Fatawu Issahaku kaydetti. Leicester City'de kiralık olarak forma giyen Yunus Akgün karşılaşmanın tamamında forma giyerken Bournemouth'taki temsilcimiz Enes Ünal'dan korkutan bir haber geldi. Leicester City'li Conor Coady ile çarpışan Enes Ünal yaşadığı sakatlık nedeniyle devre arasında oyundan çıktı. Milli Yıldız'ın durumu ile ilgili bir açıklama yapan Bournemouth Teknik Direktörü Andoni Iraola, Enes Ünal'ın apar topar hastaneye gittiğini söyledi. Yapılan tetkikler sonucunda köprücük kemiğini kırdığı tespit edilen Enes Ünal'ın sahalardan ne kadar uzak kalacağı henüz belli olmasa da hocası iyileşmesinin şu an için zor olduğunu duyurdu.